Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda beraberiz. Benim adım Emre.
Ben de Kenan, evet. Ortadaki chest'e gideceğim ben ya. Bakalım ne oluyor ya. Tam önümde olduğu için.
Okey, ben de gidiyorum.
Allah of of of. Oha Diamond. Ya git abi.
Kaç kaç kaç.
Nasıl gider? Ha sen peşinden geliyorum ben. Abi lag da çok kötü. Bir şey alıyorsun sonra gidiyor.
Orada adam var, şuraya gideceğim ben.
Aynen insan oraya gidiyor. Oha!
Ne oldu?
O hackle mi uçtu öyle yoksa biri tekmeledi mi onu?
Bilmiyorum. Tekme de olabilir.
Vallahi.
Ses duydum çünkü.
Yani bana da vurdular da bu.
Ya bazen knockback acayip uçuruyor.
Değil mi böyle bug?
Niye bilmiyorum.
Şu bir daha tepesi. Ben üst kattaki chestlere bakıyorum.
Abi hiç chest göremiyorum.
Burada chest vardı ya. Ama bak evet, çatıda dolaşan bir adam var.
Burada isim var, dikkat et. Allah geliyor bana.
Hı.
Abi 3 metre yukarıdaki ağaç dalına nasıl çarpıyorum ya?
Aldı mı?
Ben uzaklaşıyorum abi.
Sen. Ha.
Bu binada değilim artık. Chest buldum, hiçbir şey. Tüy falan çıktı içinde. Ya nasıl chest bulamıyorum ben ya?
Oy az kalsın ölüyordum lan.
Neyse ben uzaklaştım, bir binalara tırmanıyorum.
Ben de bir binalara gireceğim de korkuyorum, her tarafta adam var. Aa kılıçlı adam geliyor.
Oo.
Ve wow.
Şans işte ya. Abi o kadar kat dolaştım. Bu kadar bina yapmışsınız. Nasıl chest koymuyorsunuz?
Aha adamı düşürdüm.
Helal. Aha taş kılıç buldum. Gel kurtarayım seni. Neredesin?
Fena bir yerdeyim.
Kötü şeyler oluyor. <laughs> Ne oluyor?
Öldüm.
Aa.
Zaten bir şeyim yoktu ya. Sana bakıyorum.
Benim de bir şeyim yok.
Hı. İlk millet fullenmiş bile ya.
Şuradaki adamı öldüreyim bari.
Vallahi.
Of, tahta kılıç çıktı adamdan.
Oy bakayım. Sen oha manyetik karpuz diye isim var. Çok güzel isim.
Oha. Bayağı güzel isim aslında ha.
Vallahi güzel. Vallahi. Seri bulmaya çalışıyorum. Herkes fullenmiş ya.
Abi demek ki çok chest ama biz nasıl hiç bulamadım ben?
Vallahi Elezik senle ben kalmışız yani.
Oo.
Evet ben seni takip ediyorum abi.
Çernobil'in efsanevi mekanlarında
Tek başına gezilir ki yiğit.
kahramanımız bir chest daha diye serzenişte bulunuyor.
Size de. Vallahi.
Abi chest de yok ki, ben mi yanlış arıyorum? Aha chest.
Olmuş. Kesin yani.
Aa, iki tane tahta balta.
Of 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 of. Onlar olmasa yani şimdi moral bitmişti yani.
Yani.
Evet.
İyice aç kalırsam altın havucumu yiyeceğim.
Altın avuç bu.
Çernobil'deyiz ama altın havucumuz var. Aha adam.
Aa, adam alırsın bak.
Gel. Gel al beni.
Gel al beni diyordu.
Al beni gel.
Koca üstüme eğildi. Kritikleri çok abi. Kritiği düşün. Defans yap arada.
Abi adam ikidir kritik vuruyor ya.
Defans yap. Kritik, defans, kritik. Go go go. Wow. Oo, oha. Oha, itemlere bak.
İki kalbim kaldı. 3 oldu.
Demir var bak iki tane orada.
Dur alıyorum abi.
Oo, aşağıda demir kafalık falan var.
Dur bir ölmeyeyim.
Bu olmadı aynen. Şimdi bunları alacağım derken. Kalbim de azmış.
Nasıl? Aa, nasıl dolmadı? Hah, nefes doldu.
Tabii oğlum, nefes almanın da bir süresi var. Bak kafalık var orada. Kafalığı kaçırma. Yes. İyi, baya baya iyi oldu yani.
Abi.
Crafting lazım sana şimdi bir tek. Ben bakıyorum şimdi şuradaki gemilere falan.
Evet.
Vallahi bakıyorum. Aa, crafting buldum. Bak Emre.
Hı.
Ne tarafa doğru döneceğini söyleyeyim. North'a dön git. Hani kuzeye doğru dön.
North. North. Okey gidiyorum.
Ha o tarafa. Dümdüz git, böyle inşaat makinesi gibi bir şey var. Witch gibi.
Tamam gidiyorum. Adam var mı orada?
Onun tepesinde şey var. Crafting table var.
Adam var mı oralarda?
Ona da bakayım. Yok görünürde. Nasıl çıkacak sonra bakayım. Yol var mı? Hadi boş boş uğraştırmayalım.
Çıkarız ya, koydularsa çıkılır.
Ha, zaten bir sürü orada şey var. Ot var yani.
Aynen. Ne oldu ya?
Merdiven var içeride zaten. Heh. Burada devam.
İyiyiz.
Chest de var orada bak. Gerçi kafalık. Oo, kafalık var. İşte demir kafalığı da olması lazım.
Aynen giyeyim onu.
Heh.
Okey. Dur. Yukarı çıkmam lazım.
Bakayım orada bir çıkış olması lazım. Heh. Wow. Extreme parkur.
<laughs>
Şimdi oradan merdivenle. Bu da en ilginç crafting table kodu bu.
Aynen.
Manzarası fena ama ha.
Çok güzel. Dur bir dakika.
Aşağıda
Yes.
şu bak uçta chest var aslında. O da alabilirsin. Bak Vigil ucunda.
Uçta mı? Öbür uçta ha.
Ha. Oraya kimse gitmeye uğraşmamıştır herhalde. Uğraşmışsa çok fail olur.
Bence de abi. Ben uğraşmazdım abi. Ah.
Ay.
Patates.
Of. Chestplate'i yok mu ya o kadar? Chestplate tırt mı kaldı?
Evet. Öyle oldu biraz. Herkes çok mu full, az mı full? 5 kişi kaldı ama.
Bakayım bir. Sen iniyor musun? Bu evrede deli hareketler.
<laughs>
Sen oradaki chestlere bak. Bir tane full var.
Burada chest mi var?
Ortada full var bir tane.
Alırız onu.
Aa, biri biriyle kapışıyor dedim ve öldü.
Aha 4 kişi kaldı.
Evet. O herif tahta kılıçlı lan. Hani full demir sayılır.
Allah Allah.
Değil. Yarım demir ama tahta kılıç yani.
Nerede?
Bir tane daha yarım demir var.
Alırım ben onu.
Neredeler ama?
Bir dakika, dikkat dikkat, sen ortaya mı gidiyorsun?
Bilmiyorum nereye gittiğimi.
Ha, burası ortaya yakın değil gerçi. Ortaya bence yaklaşma. Ortada en güçlüleri var.
Ya bana alabileceğim bir adama götür abi. Heyecanlı olsun biraz.
Ya haritayı da bilmiyorum da kenarlardan dolaş diyeyim sana. En güçlü adam çünkü ortada. Aa, sana doğru geliyor lan.
Nasıl ya? Nerede?
Bakayım orası mı? Bakayım bir dakika. Doğru mu şimdi, yanlış mı? Evet.
Beni nereden gördü ki?
Gördü mü bilmiyorum.
İsim görmüyorum ben hiç.
Yok yok yani uzak diğer bayağı hadi ama.
Eğildim ben abi.
Dur bakayım. Sen misin o? Şuradaki sensin değil mi?
Şey, nükleer reaktörün içindeyim ben.
Ha, işte adam orada yakından geçiyor. Dur biraz bir daha eğil.
Eğiliyorum şu an. Ama isim görmüyorum ben.
Hadi bakayım. Şu adam kim? Aa bir dakika, bununla o karşılaşsaydı. Şu an oralarda gibi herkes sanki. Bakayım.
Abi hiç isim görmüyorum ben.
Dikkat et. Şimdi hala görmüyor musun?
Görüyorum. Nasıl geliyor o bana abi? Eğiliyorum ben. Hack bu adam.
Evet ve direkt geldi yani. Aa görmemiş lan. Kılıcı kötü o da.
Oha, o balta malta yapıyor abi o adam.
Ay ok yedi havada. Vallahi alırsa çok iyi. Kılıcı çok kötü ama zırhı da çok iyi.
Abi o adam olta molta kullanıyor ya.
Evet ya, o çok önemli bir şey. Biz hala öğrenemedik şu işi. Oh! Ah! Bir Emre efsanesi. <laughs> Heyecan. Hype. Aha.
Can dolduruyorum da.
Evet, çaktırmadan. Evet çok heyecanlı bir savaş. Adam iyi oynuyor. Ama olta da bitmiyor bu ya. Olta bitsin.
Ya. Nefret ediyorum.
Oo!
Oo!
Adam geliyor. Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum! Ah! Ah! Hayatımın de şeyini yapmıştım.
Bence bu güzel bir videoydu. Sen bilirsin ama.
Vallahi çok heyecanlıydı abi ya.
Vallahi yüklemek ister misin bilmem ama ya güzeldi.
Olabilir. Abi hayatımın PvP'lerini yaptım.
Bence yüklenebilir. Deathmatch çünkü kaldı sayılır. Hadi.
Kaldım abi. Son 3 kişiye girdim yani.
Yani evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Deathmatch savaşmadık ama
Ya yazı çıkmadı da yani kaldık sonuçta.
yani abi herif çok beleş kill aldı ya.
Evet.
Hani zaten güçlü.
Abi orada şey inventörde kaldım ben. Koşmaya <laughs> çalışıyorum, koşamıyorum heyecandan.
Kalsa da öbür adam da alırdı sen. Zaten oradaki adam da full ediyordu büyük ihtimal sen. Değil mi? Öyle bir şey oluyordu.
Ya aynen. Ama işte o adam şey hani canımın da olması lazımdı ama vakit olmadı. Neyse.
Evet arkadaşlar, güzel bir videoda beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.